Ne oluyor lan? <laughs> Burada çok araba insan geçtiği için insan merak ediyor. Ne oluyor lan diye bakıyor. Arkadaşlar şimdi yoğurtlu meyve salatası yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Bunun içinde portakal var. Bir de hurma var. Cennet meyvesi. Bir de muz var. Bu yaptığım yoğurt koydum üzerine. Yoğurdumuz da bu. Eker'in çilekli yoğurt, probiyotikli. Fiyatı da yani uygun. Tatlı niyetine yiyebilirsiniz bunu. Şimdi bunu koydum. Biraz daha koyayım.
Açın diyorum, anlamadım. Benim çamaşırlarımı da hepsini alırsın. Dersleri anlatacağım öyle göstereceğim.
Okey, tamam. Şimdi sıra buna geldi. Yoğurda bakarken kameraya bakmıyorum. Başka yere çekiyormuşum. Yani başka yeri değil de tam ortalayamamışım görüntüyü.
Yok hayır, farkındayım. Bunları almışsın, oradan almadım.
Şöyle action'lı çekeyim.
Ya.
Bir kaşık da buna.
Murat ayarında
Şöyle döksem ne oluyor? Kaşığa bak, kaşık kirlendi ya.
aşağıya çatır çatır kendisi geldi burada ne yapıyor ne ediyor Nerede kalmıştık?
Şöyle dökeyim. Oh be.
Şimdi ne yapıyoruz?
Vallahi.
Diyor ki silsile tuttu takımına götürür müsün diyor. Şu
Daha var mı? Daha var ha.
enerji veriyor. İşte bu mermer veriyor. Su veriyor. Şimdi takıma gidecek. Onlar
1 2 1 2 1 2 1 2 3 1 2 3.
çok böyle olmayan bir şey yok. Nasıl denk geldi
Tamam, bitti. Onu ben sıyırırım bu içindekini.
Ben aldım onu
Şimdi şu muz benimdi.
Sesi niye ağladın?
Bu anneme, bu bana.
Gel gel
Üşüttük. Hasta olduk. Meyve yememiz lazım. <laughs> Değişik değişik insanlar geçiyor aşağıdan. Bir göstereyim. Bu da Antep fıstığı. Ben bunu daha önce almıştım. Ne yapacaktım unuttum. Ha, şeydi. Sütlaç mı yapacaktım? Aşure mi yapacaktım? Onun için almıştım. Kaldı elimde böyle. Çoktandır yemiyordum, unutmuştum. Benim aklıma geldi böyle yoğurdun üzerine dökeyim yiyeyim diye. Aferin. Şimdi döküyorum böyle. Şu kamerayı ya, ters tuttum ya. Şöyle düzelteyim. Heh. Elim ters.
Biraz da buna. Bu annemin. Anneme çok fıstık olsun. Bana az fıstık, anneme çok fıstık. Bitti. Şimdi tamam. Şu kalanını da sıyırayım. Oley. Ben bunu yiyeyim. Kamerayı koydum buraya, bilmiyorum. Çekiyor mu? Çekiyor da nereye çekiyor?
Hem erkeni hem şurayı çıkarttım. Şuraya var. Şurada çıkardım. Şimdi anneme geldim, biraz daha büyük bir takımına geldik.
Bazen böyle
Bizim
geceleyin buzdolabını açıyorum. Lambayı yakıyorum. Perde yok burada. Utanıyorum abi. Sanki aç gibi böyle buzdolabına bakıyorum böyle ne var ne yok diye. Millet dışarıdan bakacak görecek diye utanıyorum. Onun için buzdolabına <laughs> bazen geliyorum, açmadan geri gidiyorum. Lambayı açmasam buzdolabında ışık yok, göremiyorum.
Adının ne olduğunu sordum. Bunlar nasıl çevirirse adının ne
Tatlı oldu ya. Neyse bir şey olmaz. Bunlar da hiçbir şey çöpe atmıyorum. Bunlar da yaramaz kuşlara vereceğim. Bizim sevgi papağanları var. Sevda papağanları pardon. Lovebird. Valla oraya koydum telefonu, çektim beni, kafamı tam böyle aldı mı? Kadrajı aldım mı bilmiyorum. Skuter kiralamışlar. <laughs> Şu çocuk orada skuter kiralamış. Tamam, bitti.
Görüşmek üzere. Bye bye. See you soon. Hoşçakalın arkadaşlar.